Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi dördün beşinci haftasına geldik ve beşinci haftada mavi takım kaptanı kim olacak? Bu videoda bunu sizlerle paylaşmaya geldim. Ondan önce destek için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'te dördüncü haftanın sonunda ve son olarak MasterChef'e veda eden yarışmacı Çağlar oldu. Sizce Çağlar elenmeyi hak etti mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacıların hepsi mavi takım kaptanlığı için yarışacaklar ve yapacak oldukları yemek ekmek arası köfte. En iyi ekmek arası köfteyi yapan yarışmacı şefler tarafından seçilerek bu haftanın yani beşinci haftanın mavi takım kaptanı olacak ve karşısına istediği bir yarışmacıyı kırmızı takım kaptanı olarak geçirecek. Peki bu yarışmacı kim olur? MasterChef'e baktığımızda önceden köfte yapılmıştı ve hatta bir oyunda finale kalmıştı, yani uzatmalara. Orada Beyza'nın başka tür bir köfteyi çok iyi yaptığını hatırlıyoruz ki, hatırlıyoruz ki şefler de çok fazla övmüşlerdi. Bu yüzden ben Beyza'nın bu akşam da eğer ters bir şey yaşamazsa iddialı yarışmacılardan ve mavi takım kaptanlığına aday olan isimlerden biri olduğunu düşünüyorum. Beyza'nın dışında Kaan, Alper ve Ezgi'nin de bu oyunda iyi olacağını düşünüyorum yani. Bence büyük ihtimalle bu dört yarışmacıdan biri bu akşam mavi takım kaptanı olacaktır. Fakat geriye kalan isimlerden iyi yapma potansiyeli olan bir yarışmacı daha söylemek istersek bence bu isimler Kerem, Emre ve Ayşe olabileceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam mavi takım kaptanlığını hangi yarışmacı kazanacaktır? Yorum kısmında kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, destek için kanala abone olmayı ve bilgilerin devamı için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.